Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Recep Özcan. Yanımda kardeşlerim. Bir şey söylemek istiyorum.
Çağrı gecelerin sınıfımdan geçti.
Yazılı olarak açıklamasını yaptım.
Bugün de benlisin.
Bir de videolu yapmak istedim.
Ve bu gece de gitmedin gönlümden.
Arabesk rap'i komple bıraktım arkadaşlar.
Seni anlatmak istedim her zaman derdimi yazdığım bu kalemle.
Hani buna sebep olan hiç kimse yok. Yanlış anlaşılmış, Recep diss attılar diye bırakıldı diye bir konu çıkmış sanırım.
Bugün dünyanın en güzel hediyesini
Öyle duyumlar aldım.
seni yazmak istedim.
Alakası yok. Bolvadin'den temel olarak gidiyorum.
Adını ve sevgimi hece hece nakış gibi işledim de bu kalbime.
Hani ekibimle beraber yapmak istedim her zaman.
Bir seni yazamadım.
Ekibim olmadan da ben arabesk rap yapamıyorum.
Bir tek seni anlatamadım bu kalemimle.
Yapmayacağım da. Yakında askerim zaten.
Sensizlik cehennemin adıymış.
İş güç derken hani bayağı bir uzun işlerim var.
Bunu anladım bugün.
Sebeplerim var kendimce. Arabesk rap'i bırakma sebebim o. 4 yıldır bir şeyler yapmaya çalıştık daha doğrusu Bolvadin için.
Ciğerlerime işlemiş kokuna değil, aylarca hasret kalmak. Bir dakika bile kıyamet koparmaya yetiyor beynimin en ücra köşelerinde.
Ama Allah razı olsun Bolvadin'den kimse destek olmadı. Bolvadin'den kimse sevmedi yaptığımız işi. Hep kötülendik, hep dışlandık ama devam ettik.
Ben nasıl uykusuz kaldıysam gecelerce, sen de benim bir fedakarlık yap ki.
Şu an gerçekten de elimde imkan olsa yine devam ederdim. Asla bırakmazdım.
Bir fedakarlık yap.
Hayırlısı buymuş arkadaşlar.
Adını ve sevgimi hece hece nakış gibi işledim de bu kalbime.
Yani tekrar söylüyorum, herkes bilsin, arabesk rap'i ben şahsım olarak bıraktım.
Bir seni yazamadım. Bir tek seni anlatamadım bu kalemimle.
Mekan Bolvadin grubu bırakmadı. Her zaman gene sayfadan, profillerden her şeyi takip edebilirsiniz.
Sensizlik cehennemin diğer adıymış. Bunu anladım bugün tek başıma kalınca.
Kardeşlerim şarkı yaptıkça tabii ki de yayınlayacağım ben de kendi parçam gibi.
Bunu anladım bugün tek başıma kalınca.
Hani takip etmeyi de bırakmayın. Bu rap'i bırakma sayesinde gerçek dostu da, gerçek aşkı da, gerçek sevgiliyi de görüyorum.
Ciğerlerime işlemiş kokuna değil, aylarca hasret kalmak sana. Bir dakika bile kıyameti koparmaya yetiyor beynimin en ücra köşelerinde.
Neden derseniz benim telefonum susmazdı. Hep mesaj gelirdi, hep birileri arardı. Herkes buna şahittir.
Ben nasıl uykusuz kaldıysam gecelerce senin için, sen de bir fedakarlık yap bu gece benim için.
Ama arabesk rap'i dün bıraktım diye Facebook'a yazı yazınca arkadaşlar bir tane bile mesaj gelmedi. Atan olmadı.
En azından al şu telefonu eline ve içinden geçenleri yaz.
Gene herkesten Allah razı olsun. Bu rap bırakma sayemde, hani rap'i bıraktığım için dostu da görüyorum, düşmanı da.
Ama gitme ne olursa olsun, kıyamet de kopsa, yağmur gibi mermi de yağsa gitme.
Şu an yanımda olanlar zaten dostumdur. Hani herkesi severim, sayarım.
Uzakta kalmayalım, küsmeyelim hayallerimize.
Ama rap'i bıraktım diye dostluktan da silmiş olabilir bazıları beni.
Hep birlikte olalım.
Diyeceklerim bunlar.
Hep bizimle yaşasınlar.
Hani tekrar söylüyorum, arabesk rap'i kendimce sebeplerimden dolayı bıraktım.
Ve hep biz beraber olalım yaşadığımız sürece.
Bırakmak zorundaydım.
Seni seviyorum kelimesini öyle bir anlam katalım ki her yürek taşıyamasın.
Hani buna sebep hiç kimse değil, sadece kendi sorunlarım, sebeplerim. Ve Bolvadin'den gidiyorum, herkesin bilgisine temelli gidiyorum.
Öyle her önüne gelen söyleyemesin karşısındakine.
Son bir şey daha söylemek istiyorum, eklemek.
Leyla ile Mecnun falan değil.
Benim bir beklediğim birisi vardı.
Sadece biz olalım bu alemde.
Facebook'tan da bunun açıklamasını zaten yapmıştım. Uzun zamandır da bekliyordum.
Aşkımız sığmasın dünya dedikleri bu koskoca evrene.
Normalde her gün bir ilişki açıklayan birisiyken bir aydır ben kimseyle çıkmıyorum, kimseyle konuşmuyorum ve ilişki de açıklamıyorum.
Ve adımızı öyle yazsınlar ki tarihe.
Bunu herkes bilir.
Asırlarca kazısalar da çıkmasın.
Öyle değil mi?
Asırlarca kazısalar da çıkmasın.
Akıllanlık değil aslında. Beklediğim birisi vardı. Gerçekten de sevdiğim birisi vardı.
Hep biz olalım. Sen ve ben değil, biz olalım tek bir bedende.
O da olmadı. Hayırlı haberini aldım. Ama olmadı.
Yıldızları sereyim her gece yatağına ve güneşi taç yapayım başına.
Nasip buymuş arkadaşlar. Beklediğim birisi de yok. Artık sevdiğim birisi de yok.
Bugün gönlümdeki koskoca krallığın başına kraliçe yapayım seni.
Facebook hesabımı da donduracağım. Bu da herkesin bilgisine. Herkes Allah'a emanet olsun. Yeni parçamız sizlerle.
Her gün daha mutlu olalım bir önceki güne göre.
İyi günler.
Yoruldum anne, hayat yalanlardan ibaret. Bu gönlün ortasında var cehennem, aşkıma gayret. Sabret ulan sabret, ihanetin de var cezası. İnsanoğlu yaptığıyla kalmaz işte adalet. Nerede kaldı sözler anlat, nerede kaldı yeminler? Düşmedim bu bataklığa, acım büyür benimle. Hiçbir şeyden medet beklemedim, işte metanet. Sabır dedim sabır ulan geçer bir gün ha gayret. Parçalanan gururumlu gırtlağınsa simgesi. Sende kalan bir tek kalbim, ruhum hala gitmedi. Ölmedim, sen gidince ölmedim. Yaşarım ulan zor mu, senden önce de bendim. Ben bu bedenden hiç gitmedim ve düşmedim. Ben seni kalbimle sevdim, boynumu hiç bükmedim. Başım dik, gözlerimse yerde gezerdim. Değil kalp ve gözlerimle bile ihanet etmedim. Şimdi gidiyorsun, pekala buyur git. Dönme sakın geriye, sanma kalbimi sen pis. Ben bu kalbi senle bıraktım, kabul tamam da eğer bir gün ihanet edersen katil etme, defol git. Gidersen hayat biter diyenler oldu bende. Baktım öyle bitmemiş, yatakta zevki peşinde. Sen nefesimsin diyenler oldu günün birinde. Nefesin kesilmiş be kendine gel kevaşe.
Elimden aldığınız sizde kalsın hatıra. Kafamda bir şey yok, fazla merak yaratma.
Tek bir soru, tek bir sorum vardı sana hatırla. Kurduğumuz hayalleri onunla görmen nasıl lan? Bayağı zordu hayat, evet yoktu bende tek bir an. Gittiğin o yollarda söyle var mı düzgün hayat? Helal olsun demem sana, bu hasret yakar seni.
Bende madde yok özlemin, yetti kafamı bulmaya. Canın yanar tabi gelirsen bu kalpte yerin var. Unutma aşktan ileri gitmeyecek bu yol yar. Susarsa kalemim anla, kalem benim mezar taşım. Senden ileri gitmeyecek, dinmeyecek gözyaşım. Akılda kalsın özlemim, susmayan bu raplerim. Ben gidince dinleyip de bu adam bana yazdı dersin. Geçti artık demeyelim, gel ve geriye Yürüyelim. Geriye dönüp hayallerimizi beraber süsleyelim.
Mahkemede karar çıktı, beraat etti duygular. Bedenim içeri girmemiş de ruhum enkaz altı yar. Özlediğim kapalı kapılar arkasında neye yarar? Uzanamazsa ellerini ellerim kanar yanar. Dönüp geriye baktığımda seni ararsa gözlerim. Bugün yoksan hayatımda neye yarar bu geleceğim?
Elleri ise uzak bu ellerimden be özledim.
Çıkıp geldiğimde kabul etmezsem namerdim.
Kim bilirdi insanoğlu böylesine mi can yakar? Çoğu insan sevilirken neden başkasına tapar? Canınla can yapar, onunla hayal kurar. Bir gün düşer kalır bir yerlerde kalbi kan ağlar. Haykırışlarım kulaklarımda yer edinmedi. Ben ağlayınca sözlerim nedense hiç gülmedi. Sahte olan her şey sahte, zamanlarda hep yalan. Çıkıp karşıma ben geldim Fatih'im diyemedi. Seninle dolup taştı günlerim ve gecelerim. Her sokak başında paramparça benim bu kalbim. Adını zikrederken aşkla ben bu kalbin arşığında. Gölgelendi nefretimle benim yüce sevgim. Kırıldı kalemim oysa hayatı çok severdim. Vuruldu son pranga adınadır bu nefretim. Son bu sevgim, seninle ölmeyi çok istedim. Hasretinle ölüyorum, çok sağ ol be sevdiğim.
Giderken ağlama yar. Hani aşkla bakan gözler nerede? Ölümsen ya da giderken adına mert kalsın aşkın gülümse.
Bir gün canın yanarda gelirsen eğer bu kalpte yerin var. Unutma, aşktan ileri gitmeyecek bu yol yar. Senden ileri gitmeyecek bu yol. Special for Ezgi Kozan. Burası Mekan Bolvadin. Farklı seslerin buluştuğu adres.
Büyük başarı kanka. Neyse bizi dinleyin. Disten ufak bir track.
Selamun aleyküm, Hipnos'ta ben varım. Rap dersinde sınıfta kaldı.
Babam gelmiş.
Nasıl lan bayağı.
Olmadı.
Ne oldu?
Niye?
Şöyle oldu. Sen dur da böyle tut dedin, amına koydum belim çıktı.
Şöyle tut. Yok.
Versen lamaya.
Gözünü sevdiğim. Burada.
Yok.
Çekil çekil.
Mehmet Ali sen de yabancı gibi geç git şöyle durmadan.
Oğlum geliyor. Mehmet Ali geliyor.
Çekil çekil.
Mehmet Ali geliyor. Mehmet Ali. Hadi karıştı.
Etme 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 Mali.
Oğlum şerefsizlik etme ya.
Devam et devam et.
Klibe koyacağım oğlum ya. Oğlum lala mı? Vallahi klibe koyuyoruz lan. Ha gel. Devam et.
Oyna hiç kameraya bak. Ha, oynuyormuş ya.
Meşal.
Çıkıp geldiğinde kabul etmezsem namerdim.
Kim bilir de insanoğlu böylesine mi can yakar?
O yollarda söyle var mı düzgün hayat?
Aba! Nescafe ısmarlayacağım ben.
Sana bu hasret yakar seni. Bende madde yok özlemim.
Çıldır Recep.
Nescafe ısmarlayacağım, sen geliyor. Tamam.
<laughs> Hadi gel.
Düzgün hayat helal olsun demem sana.
Lan oğlum.
Neydi?
Gülme lan bir. Gelmiş kızı kızı geliyor sırtımda.
Tabi gelirsen bu kalpte yerin var. Unutma aşktan ileri gitmeyecek bu yol yar. Susarsa kalemim anla, kalem benim mezar taşım. Senden ileri gitmeyecek, dinmeyecek gözyaşı.
Vallahi ben bir şey.
Oğlum bir pislik etme.
Ağlama yar.
Söz gitti, söz gitti.
Nerede?
Dur. Bir daha başla.
Şuradan beni kayda giriyormuş gibi tarz edeceğim, başına onu koyacağım gel.
Lan bir siktir git boş boş. Ha tamam kanka.
Oğlum gel.
Sen şiire ne diyeceksin yavrum?
Şiire de sonunda yürüyüş falan yapmadık değil mi? Anasını avradını siktim, hiçbir şey yapmadık. Yazı geçeriz. Niye?
Hadi Recep.
Mahmut.
Şarj oğlum, flash kapanacak. Mahmut deme sikerim.
Tövbe sikerim.
Vallahi deliklerini sikerim. Sakalını siksinler. Oğlum bir daha dur. Dondu dondu. Telefon dondu. Bir daha dur.
Bir dakika baba. Kulaklığı ver 2 dakika bana.
Mahmut kulaklığı ver kanka. Ha.
Hadi.
Kadir. Dur. Götünü yalasın. Ali Osman. Ali Osman Kadir'in. Ali Osman Kadir'in göt.
Ver oğlum.
Yeah. Kamera arkası yakında sizlerle.
Anan amını sikerim kamera arkası. Recep gözlerime.
Hadi ya kamera bak diyorlar.
Tamam kanka hadi.
Hadi o yana. Bu yana açma kardeş.
Bekle bekle. Kamera bitsin ya.
Oğlum.
Yok oğlum yok. Dur lan amına.
Recep dağlanma götünü sikerim.
Bir gün de şartın cenabet cenabet iş yapmaya. Yine şarapçılar özendim ben ya. Bana bir tüm sigara vermedin biliyor musun Mehmet Ali?
Recep senin sikişimi hayal etsene bir. Götten ama. Hayal edebiliyor musun? Acıyor mu acı? Acı var mı?
Açıyor.
Sus lan yavşak. Ha sen miydi kanka, devam et.
<laughs> Senin zararın.
Ben Kadir sandım.
Kamera bitsin kamera.
Dur kapatma. Kapatma sadece.
Flash kapanacak çabuk.
Kapat o zaman. Kapat.
Kapatayım mı? Ne yapacağım, başka bir şey içeceğim mi?
Kapat. Kapat kapat. Kapat kardeşim.
Mahmut diyor.
Baba.
Ali Osman. Şu küçük Fatih yalan lan
Bana şampu kolay.
Şey çekmen lazım ya.
bir.
Sadece ben açıklama çekeceğim ya.
Sen küçük maymunu yalan ha.
Hadi çekelim. Kapatmayalım o zaman.
Nerede?
Abi rap'i bıraktım ya, açıklama çekeceğim.
Hadi! Flash gidiyor bak, kapanacak.
Abi çekmesin şöyle adam gibi çekiyor.
Abi birine ver, yanıma gel madem.
Hadi.
Abi elindeki kola şişesini Mehmet Ali bir at ya.
Ver. Ver yanıma.
Kapatma sakın.
Tamam. Niye?
Kardeşim at, klip çekiyorum ya.
Ana flash gitti. Aa duruyormuş.
Oğlum sikerim seni. Bir dakika. Bir dakika.
Ne diyorsun şimdi? Bir tane.
Mekan Bolvadin. Fatih Sefa'yı da çek. Deli Kadir'i de çekelim.
Abi ses o bak bak. Beyler.
Başkan. Mahmut Kara.
Kız oğlum biraz kız, benim sesim anlaşılmaz.
Recep Başkan.
Kardeş tam otur düzgünce çek ha. Rap'i bıraktım.
Çekiyor.
Tamam yeter.